Değil de atıyorum Isparta belirlediyse bütün kullanıcıları Isparta'da e, bir iki günlük misafir edip öyle bir eğitim söz konusu olabilir.
Go üç programında cari hesap kartı açma. Ana kayıtlar kartlardan cari hesap, cari hesaplara giriyoruz. Yine sağ tık ekle ya da sol alt butonundan ekle butonuna tıklayarak kart listesi açtık.
Aynen öyle. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz yüz yirmi sıfır bir olarak bir rakam belirliyoruz.
Bir gün, iki gün, üç gün öyle bir eğitim yapılabilir.
Buraya istediğiniz rakamı verebilirsiniz.
Yani Isparta'da belki lojistik olarak sıkıntı olabilir.
Alıcılar yüz yirmi, satıcılar üç yüz yirmi olabilir.
Derseniz ki İzmir'de yapalım, hay hay. Manisa'da yapalım, hay hay. Bizim için sorun değil.
Firmanın tam ünvanını yazıyoruz.
O size bırakıyorum ben. Efendim? E tabii şimdi şey düşünün hani geldik bir gün e, Burdur'a gittik, bir gün Isparta'ya gittik, bir gün Manisa'ya gittik. Bu sizin maliyetiniz açısından fazla olur. Ben oralara da giderim, sıkıntı değil ama sizin maliyetiniz artar.
Firmanın adresini yazıyoruz.
Onun için hani toplu yapmak bizim için daha uygun. Hı hı hı. Hı.
Ozan iki tane yanlış makine gitmiş şeye
Tamam.
Firmanın
E M C I'da.
Hı hı.
Makine iki yedi işlemcili.
ilçesini yazıyoruz.
İki tane V S R portu istiyormuş büyük ihtimalle Ethernet kartı. Makineler sıfır açılmış makineler geliyor.
Tıkladığımızda İstanbul olarak ili kendi getirdi zaten.
Yalnız makinenin beş yüz gigabayt diski var.
Muhakkak telefon numarası giriyoruz.
Bundan bir terabayt var. Onlarla change yapmanız lazım.
otuz bir mi kuracağız?
Evet.
Fax numarası.
Ee, bakacağım ona.
Gelişim. Hı hı.
İlgili kişinin mail adresini muhakkak girmemiz gerekiyor.
Biliyorum. Hı hı.
Çünkü e-fatura kullanıcısı değilse buradaki mail adresine mail gidecek sistemden fatura.
Manisa İzmir'de Evet. Tamamdır Hüseyin Bey. Ben size şu anda hemen bir mail gönderiyorum.
Ticari bilgilerinde vergi kimlik numarasını asla boşluk bırakmıyoruz.
Test diye.
Vergi dairesini belirtiyoruz.
Ee, Kent diye bir firmamız var bizim.
Eğer firmanın banka bilgileri mevcutsa banka bilgilerini, hesap numaralarını yazmanız tercih meselesi.
E-Kent bir firmamız var. Ee, partnerimiz, beraber çalışıyoruz bu firmayla. Daha doğrusu hani kardeş firma gibi düşünün.
Ödeme planı belirleyebilirsiniz.
Ee, bizim işimiz yetişemediğimiz zaman biz onlara paslıyoruz.
Yine
Onların işi yetişmediği zaman biz hallediyoruz. Veya bizim bölgemize yakınsa biz müdahale ediyoruz.
diğer kısmında
Onların bölgesine yakınsa onlar müdahale ediyorlar.
e-fatura, irsaliye, mutabakat mektubu ve ekstra gibi tanımlar, tanımlamalara muhakkak mail adresini giriyoruz firmanın.
O şekilde bir şeyimiz var kendi aramızda. Anlaşmamız var bu firmayla. Hani e, biz çok yoğun oluruz, yetişemeyiz falan. O zaman e, bu yine firmamızda şey yazılım çözüm ortağı bizimle aynı statüde olan bir firma. Hani şey gibi düşünebiliriz. Ben size maili gönderdim bu arada şeyini. Hı hı.
E-fatura kullanıcısıysa zaten kontrolde çıkacaktır.
Siz bana iletişim bilgilerini atarsanız eğer, firma bilgilerini, iletişim bilgilerini atarsanız eğer, ben hemen bir resmi teklif oluşturup yarım saat içerisinde geri dönebilirim.
E-fatura kullanıcısı ticari temel fatura. Yalnız burada posta kutusu etiketlerini bilmeniz gerekir.
Ha, direkt atayım mı mail adresini?
Bunu kaydet dedikten sonra sağ tık e-fatura kontrolü dediğinizde direkt otomatik olarak e-fatura kullanıcısı ve posta kutusu etiketlerini getirecektir.
Tamamdır. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bizim burada yapmamız gereken gerekli bilgileri girdikten sonra kaydet butonunu
Tamam. Hı hı. Tabii tabii. Hı hı.
sağ tık e-fatura cari hesap kontrolü,
Hı hı. Tamamdır.
Hı hı. E, Zaten Hüseyin Bey, e, hani yanlış anlamayın. E, bu program bu sektörde satın alabilecek olduğunuz en uygun program Logo'dur.
E-fatura kullanıcısı firma güncelle dediğimizde
İşte ne bileyim Mifra var, e, Netsis olabilir.
şu an değiştir dedik.
Netsis de zaten logo satın aldı. Yavaş yavaş onu da logo şekline dönüştürüyoruz biz de. E, ne bileyim Link var, hani Nebim var.
Logo Connect'e direkt e-posta kutusu etiketlerini getirdi otomatik olarak.
E, Yani sizin sektörünüze hitap eden dağıtım, toptan, parakende sektörüne hitap eden program zaten logodur.
Ticari fatura ise ticari fatura, temel fatura düzenlemek istemiyorsak temel fatura diyerek kaydedeceğiz.
Hani düşünebilecek olduğunuz tek program da bence budur diye düşünüyorum ben.
Gönderim şeklini elektronik olarak seçiniz.
Ben size onunla ilgili indirimli fiyatlarla göndereceğim şimdi. Bir fiyatları değerlendirirsiniz.
Kağıt fatura düzenlemeyeceksiniz.
Hı hı hı. Hı. Tabii ki de, tabii ki de.
Her cari hesap kartı girdiğinizde toplu olarak cari hesap kontrolünü yapınız.
Hı hı. Tabii ki de, tabii ki de. Hı hı. Tamam. Hı hı. Hı hı.
Evet, görüldüğü gibi bütün cari hesaplar e-fatura olarak kayıtlı.
Hı hı. Tabii ki de. Hı hı. Tabii tabii anlatırım. Hı hı.